Ustacığım ne işler peşindesiniz?
Yarığımız var Açel Hanım.
Hmm.
Şurada. Bunu yapacağız şimdi seninle.
Yapalım.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Yerimizi tespit edelim. Yanağımız ince. İşçiliğimiz düzgün olması gerekiyor ki sehpamızı çıkaralım. Nasıl olur? Aysel, başarabilir miyiz biz bu işi?
Başarırız.
Kaçar mı bizden?
Kaçmaz.
<laughs> Hmm, önce yamamızı çıkaracağız. Hangisini kullanıp kullanmayacağımızı tespit edeceğiz. Sence hangisini kullanalım Aysel?
Bayyamı kullanalım bence.
Değil mi?
BAYYAMA.
Benim de aklımdan o geçti. Bunu kullanalım. BAYYAMA.
BAYYAMA.
Tamam. Yeterli mi sence bu?
Yeterlidir herhalde. Yeterli galiba.
Yeterli.
Yeterli.
Yeterli. Yani insanlar işçiliğimizi görmüş olsunlar bu sayede.
Evet.
İlacımızı ne kullanalım? Tabii ki BAYYAMA kullanalım.
BAYYAMA.
Aynı yamayı aynı ilaçla kullanalım ki daha iyi verim alalım.
Evet.
Bak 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 ilaca bak ilaca.
Bayağı güzel.
Adamlar yapmış ya.
Evet.
Adamlar yapmış.
Şimdi ilacımızı sürdük. Bunu kurumaya bırakalım. Birazdan devam edeceğiz. Evet. Yamamızı açalım.
Ay.
İlacımız kurudu. Çek göster şeyi, ilacımızı da. Sen çok güzel kurudu ya.
Evet.
Çok başarılı ilaç gerçekten.
Çok başarılı.
Yamamızı da açalım. Hizalamamızı güzel yapalım. Şöyle. Bu yanak yamasını yaparken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Dikkatten ziyade havasını iyi aldırmamız gerekiyor. Yüzey dağılımını iyi yapmamız gerekiyor. Yoksa yaptığımız yamanın hiçbir anlamı kalmaz. Önce kalın gırgırla havamızı aldıra aldıra, yüzeyi yaya yaya. Sonuçta biz de bunu yaparken kuş kondurmuyoruz. Önemli olan burada tekniği, inceliği iyi, iyi bilmemiz. Sonra inceyle kenarlarından yüzey dağılımı ne kadar düzgün, hava aldırma ne kadar iyi, yama o kadar başarılı ve garantili. Yalnız yama da kalite yalnız ya.
Evet.
Gerçekten kalite yani. Lastikle resmen bütünleşiyor.
Şimdi illa buna bir laf eden, yorum yapan ustalarımız olacak. Saygı duyuyoruz. Yok o yama oraya yapılır mı? Yok o yama orada durur mu? Falan filan gibisinden. Ama yaptığımız işin gayet de arkasındayız. Şöyle gösterelim. Hop. Çok güzel yapıştı. Çok güzel yapıştı.
Çok başarılı oldu.
Operasyon tamam. Bayyama'ya gerçekten böyle bir kaliteli ürün yaptıkları için hem ilaçta hem yamada teşekkür ediyoruz. Meslektaşlarım adına teşekkür ediyorum. Aynı kaliteyle devam. Kendinize iyi bakın.